Mart ayının sonlarından itibaren berber, kuaför ve bayan kuaför esnaflarımız Seydikemer'de kapalılardı. 11 Mayıs pazartesi itibarıyla açıklanan tedbirler çerçevesinde kurallara uygun şekilde çalışmaya başlayacaklar. Biz de Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak berber, kuaför ve bayan kuaförlerimizin iş yerlerini ücretsiz olarak dezenfekte ettiriyoruz. 2 gün sonra hizmete başlayacaklar için Cuma günden bugün bütün iş yerlerimizi dezenfektesini inşallah bitireceğiz. Zaten kuaförlerimiz kurallara uygun şekilde çalışıyorlar. Kurallara uyma noktasında herhangi bir sıkıntımız yok. Tabii bu onlar için biraz maliyetli bir süreç. Tek kullanımlık havlu, işte tek kullanımlık malzemeler olacağı için biraz maliyetli. Zaten uzunca bir süredir de çalışmadıkları için iş yerleri kira olanların kiraları devam etti, bağkurları devam etti.
Biliyorsunuz Covid-19 sebebiyle 23 Mart'tan bu yana kapalıyız. Alınan tedbirler kapsamında 1,5 ayı aşkındır iş yerlerimiz kapalı. Şimdi ikinci bir emirle 11 Mayıs'ta evet açılacak dükkanlar. Bu çerçevede odamız ücretsiz dezenfekte uygulaması yapıyor. Bu arada odamıza, esnaf odamıza teşekkür ediyoruz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah en kısa sürede bu korona olayından kurtulur, normale döneriz.
Yani 50 güne aşkın kapalıydı iş yerimiz. Bu süreçte bayağı bir zorluklar yaşadık. Ama devletimiz, Esnaf Odası Başkanımız gayet yanımızdaydı. 11 Mayıs'ta açılmayı düşünüyoruz. Gayet mutluyuz, huzurluyuz, sağlıklı günler diliyoruz. Müşterilerimize temkinli olmasını öneriyorum. Maskeli ve eldivenli gelmelerini istiyorum. Çalışmalar hakkında gayet güzel. Dezenfekte uygulamamız da güzel.